Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız U S D T kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. Şimdi dostlarım zaten Trust Wallet'i biliyorsunuzdur. Trust Wallet uygulamasını indirmeniz gerekiyor öncelikle. Sonrasında Trust Wallet'i indirdikten sonrasında zaten kayıt olmak için sizlerden bir tane e-posta adresi ve bir tane de güvenlik şifresi istiyor. Sonrasında on iki karakterli bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Zaten on iki tane kelime veriyor. Ama bu kelimeleri siz, e, bir yere not etmeniz gerekiyor. Çünkü tekrardan giriş çıkış yapacağınız zaman da mutlaka bu, e, şifreyi girmeniz gerekiyor. O yüzden dediğim gibi bir yere kayıt etmenizde fayda var. Şimdi ben zaten sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Ve o link üzerine tıkladığınız zaman da zaten sizi otomatikman Trust Wallet hesabına yönlendirecek. Sonrasında bu adresi kopyalayıp tarayıcı kısmına geleceksiniz. Sonrasında buraya yapıştırdıktan sonrasında adresi otomatikman zaten site açılacak. Sonrasında dostlarım zaten, e, kayıt olurken sizlerin ilk önce Trust Wallet adresinizi otomatikman bağlıyor. Yani kayıt olurken, e, adresin bağlansın diyorsunuz ve otomatikman zaten giriş yapmış olacaksınız. Sonrasında sağ üst köşe normalde Ethereum olarak açılıyor ama siz bunu Binance Chain olarak değiştireceksiniz. Binance Chain olarak değiştirdikten sonrasında kayıt olmak için ilk önce sizlerin bir liralık bir B N B yatırmanız gerekiyor. Yani B N B Smart Chain yatırmanız gerekiyor. Şimdi buradan Receive kısmına bastığınız zaman kahverengi kısma burada görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta on birlik bir yatırım yapmanız gerekiyor. Ve doğrula dediğimiz zaman da otomatikman zaten yatırmış olduğunuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarılacak. Yani şu anda görmüş olduğunuz gibi otomatikman yatırım işlemi tamamlandı. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada zaten yani nasıl yatırım yapılır, nasıl çekim yapılır onları burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Account kısmına geldiğiniz zaman da işleminiz zaten burada detaylı bir şekilde gözüküyor, yani kazımızınız. Ve dostlarım üç saatin sonunda da çekim yapma hakkına sahipsiniz. Artık ne kadarlık bir yatırım yapmak istiyorsanız o tamamen size kalmış. Buradan yatırımlarınızı üç saat sonrasında gerçekleştireceksiniz. Sonrasında buradan team kısmına geldiğiniz zaman da görmüş olduğunuz gibi burada üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde altı ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde üçlük kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve burada görmüş olduğunuz gibi zaten sizlerin referans bağlantınız gözüküyor. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geldiğimiz zaman da şimdi görmüş olduğunuz gibi on U S D T'lik bir yatırım işlemi gerçekleştirdik. Ve bu on U S D T'yi zaten biz, e, bir sa-, üç saatin sonunda detaylı bir şekilde buradan çekim işlemini yapacağız. Burada da zaten detaylı bir şekilde gör-, görüntüleyebiliyorsunuz. on dolarlık bir yatırım yaptık. Sonrasında burada dediğim gibi zaten günde bir defa çekim işlemi yapacaksınız. Ve sonrasında zaten, e, detaylı bir şekilde Trust Trust Wallet hesabınıza aktarılacak. Sonrasında burada referans bağlantınızı da yine detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Burada sizlere her saat başına yüzde onluk bir kazanç veriyor ve bunu her gün çekme hakkına sahipsiniz. Her saat başı da hesabınıza tanımlanacak. Sonrasında başka göstermem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Sol üst köşeye tıkladığımız zaman burada dil seçeneğimiz mevcut. Yani buradan İngilizce olarak ayarlayabilirsiniz. Başka da yapmanız gereken zaten herhangi bir şey yok. Şimdi dostlarım, e, ödeme kanıtını ben sizlere birazdan, yani bir beş dakika içerisinde detaylı bir şekilde göstereceğim. Sonrasında ödeme kanıtımızı da aldıktan sonrasında da videomuzu sonlandıracağız.
Dostlarım, şu anda yatırım işlemimizi gerçekleştirdik ve üç saatin arkasından şu anda çekim işlemimizi yapacağız. Buradan Akkod kısmına geldiğimiz zaman zaten siteye on dolarlık bir yatırım yapmıştık. Şu anda on dolarlık yatırım yaptığım için bana şu anda sıfır nokta sıfır altı dolar verdi. Ve bu parayı zaten komple tamamını, e, istediğiniz zaman çekme hakkına sahipsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Redeem All kısmına bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi bana şu anda altı centlik bir kazanç sundu. Ve Confirm kısmına bastığımız zaman da otomatikman zaten çekmiş olduğumuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarılacak. Zaten Trust Wallet'i dediğim gibi hepiniz biliyorsunuz dostlarım. Yani gayet güvenilir bir site, yani dolandırıcı olma ihtimalleri yok. O yüzden dediğim gibi rahatlıkla buradan yatırım ya da, e, çekim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi isterseniz kontrol edelim, yatırmış olduğumuz miktar hesabımıza gelmiş mi? Şimdi buradan çıkış kısmına basıyorum. Cüzdan kısmına geldim. Sayfayı yeniliyorum. Sonrasında tekrardan tarayıcı kısmına geleceğim. Ve siteye tekrardan giriyorum. Şu anda tanımlanmamış dostlarım ama bir iki dakika içerisinde zaten dediğim gibi çekmiş olduğumuz miktar hesabımıza aktarılacak. Dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi çekmiş olduğumuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarıldı. beş centlik şey pardon altı centlik bir çekim yapmıştık ve hiçbir kesinti olmadan anında hesabımıza geldi. Yani bu şekilde çekim talebinde bulunabiliyorsunuz. Ve dostlarım zaten dediğim gibi otomatikman Trust Wallet hesabınızdan gireceğiniz için kendi, e, I P adresinizle, yani kendi U S D T adresinizle otomatikman giriş yapıyor. Yani o konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.